Teşekkürler.
Evet, puanlarımızı yazıyoruz ve Özde ile Ahmet'i alıyorum. Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk hocam.
Özdeciğim, tabii ki sevgili Aysel'imiz. Nurlarda uyusun.
Nurlar içinde.
Direkt orada otururken de gördüğüm zaman direkt o dedim. Şimdi Mehtap ve Müjde Ar, onun adı anıldığı zaman öyle bir tuhaf olurlar.
Buradan çok sevgiler.
Çok sevgiler Müjde Ar, Mehtap Ar. Mehtap'ım, seni çok seviyorum. Ee, evet yapmışsın. Ama Aysel benim de arkadaşımdı. Aysel her <laughs> zaman buralarında çok mini giyerdi, bayılırdı.
Çok mini giyiniyor hocam. Yani ba- baktım hep dar giyiniyor, mini giyiniyor, rengarenk giyiniyor ve en çok dikkat ettiğim şey de rengarenk perukları, rengarenk gözlükleri ve rengarenk incileriydi.
Evet. Aynen öyle. Aynen.
Mümkün olduğunca hani bulabildiğim kadar yaptım tabii ki de ama.
Aysel'imiz misin? Aysel'imizsin. Şu anda fazla söyleyeceğim şey yok. Performans diyeceğim. Keşke şu Firuze'den e, e, okusan bir şey, şarkı olarak değil, sözlerini okusan bana.
Evet hocam, izledim. Bir de şeyleri çok hareketli bir kadın aslında. Böyle talk show'lara falan katıldığında böyle bazı hareketleri falan çok şey ama e, inanın hani performansım da kırılabilir, ona bir şey diyemeyeceğim
Çok. Tabii.
Eyvallah.
ama bunu yapacak durumda değildim hocam. Mümkün olduğunca alışverişim bile inanın iki gündür benim için çok zor geçiyor yani. İnanın tüm samimiyetimle söylüyorum. Dayanabildiğim kadar dayanmaya çalışıyorum çünkü kolyeye en büyük adayım diye zorluyorum kendimi yani.
Anladım kızım. Güzel bir şey. Bize Aysel'imizi hiç unutmuyoruz ama bir kere daha yaşatmış oldun. Al Pacino. Ha?
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyiz.
Şimdi Al Pacino, ben biliyorsun ben manken ajansıydım. Manken ajansı daha sonra benim mankenlerim tabii oyunculuk revaçta olunca hepsini oyuncu olarak verdik. Örnek olarak Al Pacino'yu gösterirdim. Kesin onun filmlerini seyredin. Ta gerçek bir karakter oyuncusudur. Dustin Hoffman, Al Pacino, bunlar çok önemli tarih yazmış kişilerdir ve e, iyi bir karakter oyuncusu, karakter jönleri, karakter oyuncusu, starlar başka bir şeydir onlar.
Kesinlikle.
Ha, o foton hangi film?
Size göstermiştim.
Göster, hangi film?
Ee, hangi film?
İkincisi.
Şey, e, iki.
Ne?
İkinci seri.
Hani böyle...
Godfather, Godfather.
Evet.
Hayır, bilerek söylemedim ki hani.
Söyle.
Ya bilmiyorsun, bilmiyorum diyor.
Yok, Godfather.
Mehmetciğim canım benim.
Bilir, bilir canım.
Ay çok severim onu çalmayı piyanoda.
Hmm. Ne güzel. Ben çok severim müziğini de, film de çok güzeldi.
İk, ikinci serideki hocam.
Hı?
İkinci serideki. Godfather iki.
Evet. Bir de sırtına bir palto omzuna alsaydın Godfather'daki.
Yani ben aslında düşündüm de.
Heh.
O da ikon işte tarzı,
Evet.
Aynen.
o Al Pacino'nun tarzın yani.
Şimdi öyle bir şey düşündüm ama inanılmaz pahalı hocam ya.
Anladım.
Çok pahalı yani.
O zaman tam seni karşımda öyle görürdüm, hissederdim.
Ama aynen giderdi, çok çok iyi giderdi.
Bu kadar benim söyleyeceklerim.
Teşekkür ederiz.
Gülşah'ım diyorum.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Özde çok bayıldığım ve çok hayran olduğum, hepimizin çok sevdiği, Allah rahmet eylesin Aysel Gürel. Olmuş musun? Olmuşsun. Ama mesela Aysel kafası diye bir şey vardır yani. Bir şey beklerdim senden. Ve kolyeye bu kadar yakınken.
Yani sağlık el verseydi zaten kesinlikle yapardım.
Evet, onu biliyorum. Onu biliyorum. Ama eee, bir şey bir şey isterdim. Çok benzemişsin. Makyajına kadar, gözünün altı.
Evet, yaşlandırdım yüzümü.
Evet, hepsine bakıyorum, böyle akık makyajı vardır onun ve onu ona kadar yapmışsın. Çok iyi duruyorsun.
Teşekkür ederim.
Karşımda Godfather yok.
Kim var?
Sen kimsin? Şu Al Pacino musun, Andy Garcia mısın?
Al Pacino'yum.
Kimsin? Al Pacino. Bir de Al Pacino'nun bundan haberi var mı?
Evet.
Aramış telefonla da çıkmamış.
Ya
Ulaşamadım aynen.
<laughs> Ulaşamamış.
başka bir şey ya. Ben bir, bir şey isterdim yani. Bu üstünde bir şey isterdim.
Bu şekilde.
Eksik gelmişsin. Performans da yok. Bir şey de yok.
Bize performans demediniz ama dün.
Efendim?
Dün performans demediniz.
Performans demedik mi biz dün?
Sadece dediniz ki hayalinizdeki, idolünüzdeki, hayır şov
Show ama show bekliyoruz dedik.
Ama burada o
da denmedi.
Şu hayır dedik Gülşah'cığım
zaman yani...
İdolünüz olacak.
performans.
Hayır, bir dakika.
Ee, biz burada dedik ki seçtiğiniz kişinin bir şovu varsa bunu da koyun dedik.
Varsa evet. Aha.
Tamam.
Siz özellikle makyajı da söylediniz.
Varsa evet.
Makyajlar, saçlar, peruklar her şey dedik.
Peruk.
Bak burada bıyığını şeyini kestirenler
Evet.
Hayır, hayır. Onlar okey.
var sakalını.
Ben de kestirdim sakalımı bakın.
Kestirdin de performans istiyoruz senden.
Hayır, performanstan kastınız o.
Filminden bir mesela oturduğu koltukta bir sahnesini yapabilirsin.
Öyle bir koltuk koyun yapayım yani.
Tamam gel. Otur koltuğuma. Buyur.
Oraya mı oturayım?
Evet otur. Ben yer değiştiririm. Hadi yap. Al Pacino olacaksan o koltukla buyur.
Yürüyüş yapsam.
Bak izliyoruz. Sinemaya geldim. Çubuk krek şeyle. Hı.
Bu, duruş bu.
Aynı şekil bu koltukta da oturuyordun abi.
Şş, karışmayın.
Mehmetciğim oraya, oraya sen şey yakışıyorsun.
Bir dakika. Performans da sus.
Böyle işte duruşu bu.
Replik bekliyorum. Poz değil.
Rep, replik mi?
Oğlum poz veriyorsun.
Tam poz dediniz, ben de poz verdim.
Filminde koltukta oturup bir, bana bir repliğini söyle. Bir hareketini söyle.
Poz demedi ki Seray.
Ha ben poz anladım.
Zaten hayatım poz.
Ya hadi geç yerine Ahmet.
Ahmet.
Benim olayım poz.
Poz da olsa olmasan da e, bence de sadece
Benim oğlum
Ne oldu?
böyle oturaraktan yapmaz.
Bir dakika. Al Pacino oldu mu? Ben göremedim.
Olmadı çünkü yetmiyor, kıyafetler yetmiyor. Ben yorumu yapacağım, sana anlatacağım.
Ben fotoğrafı gösterdim hocam size. Aynısıydı.
Ama işte benim dediğime gelinecek.
Ama evet.
Şimdi, şimdi e,
Film.
Güzel olur.
her fotoğrafında or- örnek olarak almamalısınız.
Ben de bir şey konuşacak sanıyorum.
Orada da gireceğim. Aysel olarak Özün çok iyi oldun.
Hakikaten muhteşem oldun. Yüzün ifade bile aynısı birebir. Ee, şahane görünüyorsun. Yani birebir olsa oldun. Ee, çok renkli ve neşeli.
Evet.
Seni baktığımda böyle şeyim oluyor. Yani moralim yükseliyor. <laughs> Çok disko top gibisin.
Bugün öyle oldu.
Ee, iyi oldu.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun tekrar belinden dolayı bir şey yapamıyorsun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Anlaşılıyor. Şu anlaşıldayız yani anlaşıyoruz.
Teşekkür ederim.
Şimdi Al Pacino. Al Pacino İtalya'dan kult bir oyuncu. Yani Al Pacino e, ikon olarak.
Evet.
Al Pacino bir tarzı var. Al Pacino burada geleceksiniz eğer sonsuz kadar e, vereceksiniz. Hakkını vereceksiniz. Al Pacino fört şapkasız olmaz. Al Pacino boston, bo- baston elinde alacak.
Baston.
Palto olacak. Al Pacino'nun koyu tonlarında kahve bordo tonları özellikle kullanan bir büyük babası. Çok açık tonlarında tabii ki kaç tane sahnedeki böyle şeyler var. Giyinmiş bir e, eşarp boyuna bağlamak Al Pacino olamazsın. Al Pacino'nun bir tarz, ikonik bir tarz var. Onu biraz da araştır. Daha bir bak. Onun tam o ikonik bir e, şey duruşu var. Sonra tekrar konuşuruz.
İvana müthiş bir şey, müthiş bir şey söyledin. Şimdi bunu bağlamakla olmaz dedin ya. Ben şimdi arkada Ahmet'i görmeyeyim ki. Bakıyorum şimdi mesela o belli Aysel. O belli Türkan Şoray, bu Türkan Şoray. Bu belli ki padişah.
Evet.
Dedim ki sen kimsin Ahmet dedim. Tam da o sırada fularını takıyordu, böyle yaptı. Bir dakika Gülşah dedi. Bunu dedi, takayım dedi, anlayacaksınız. Böyle yaptı.
Ee?
Kimsin Ahmet dedi. Godfather dedi, Al Pacino'yum ben dedi. Çok selam söyle dedim.
Evet.
Aleykümselam.
Biraz daha e, şeyde yani yapması katması gerekiyordu tarzında ama normal günde gelirsin böyle tarzını ben tarzını beğendim.
Yani ben bugün araştırdım. Araştırdım.
Paçaları da hariç eksiksin.
Eksiksin, eksiksin.
Eksik. Tek şey eksik. Fört şapka şart. Fört şapka siz olmaz.
Yani arama motorundan isterseniz bakalım. Ee, ilk elli fotoğrafına hiçbirinde fötr şapkayla fotoğrafı yok.
Sen de sonra bir bak Al Pacino'nun tarzını görürsün.
Yok.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Güzel yorumlarınız için.
Fiyatlarınızı da alalım Al Pacino Bey.
Ee, ayakkabı üç yüz elli lira, takım ee, altı yüz yetmiş lira, toplam beş yüz aldım hepsini.
Sen dün tango yaptın.
Aha, evet.
Onun çok güzel, bayıldığım bir filmi vardır. Kadın Kokusu. Ve ben izlediğim en müthiş tango performansını Al Pacino'da izledim. Bilmiyorum izlemişsinizdir. Scent of a Woman.
Ya bak mesela yine bak
Hepsini izledim ben. Hepsini.
Müthiştir.
Özde
Dün
Bayılıyorum çünkü.
hasta.
tangonun devamı.
Mesela Seray mesela onu giymiş olsaydı, tangoya da beni kaldırmış olsaydı bak mesela bugün tam puan almıştı.
Bugün de onu bağlasaydın
Zaten Özde'yi kaldıramayacak.
daha rahat olurdu.
Böyle mi gelseydim?
Dünün devamı şeklinde.
Hayır bak niye diyor Seray, Seray'ı duyuyor musun?
Orada bir takımı vardı. Oradan bir kare alsaydım bari.
Ha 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 pardon.
Şimdi bu filmden alırken tabii ki bütçen yetmemiş olabilir, olabilir, bu olabilir.
Aynen.
Ve ama bu filmden de mesela şuraya oturduğunda bir performans bana iki cümlesini yapsaydın ben en azından derdim ki aa Al Pacino. Çünkü burada çok az kişiyi ben bugün kimdir acaba dedim. Onlardan birisi de sensin. Anlamadım Al Pacino olduğunu.
Doğrudur.
Özdeciğim senin fiyatlarını alalım.
Çizme iki yüz T L'ydi hediye. Eteğim on beş T L, tişörtüm yirmi T L. Hayatımın en ucuz alışverişi oldu. E, peluş yüz elli T L. E, incilere yirmi dört buçuk T L verdim. Onları boyamak için sprey aldım. Onlara elli T L verdim. E, buna otuz T L verdim. Gözlüğüm yirmi T L. Perum hediye.
Aysel Gürel, Allah rahmet eylesin. Ve sevgili zaten Uğurkan da söyledi.
Mehtap, Müjdear.
Mehtap ve Müjde çok severim.
Ben de çok severim.
Ee, gerçekten çok değerli, çok kült bir isim. Hala şarkılarını dinliyoruz ve hala be, e, daha söylenmemiş şarkıları var.
Evet.
Onlar da gelecekler.
Evet Seray Hanım, bir de onu okumuştum.
Müzikali yapılması için çal- çalışmalar var.
Ee, şey, iki bin on üç yılında vefatından sonra evine taşınan kişi Aysel Gürel'in yirmi binin üzerinde bestesini buluyor ve
Müjde de onların hepsi.
Ve Mehtap'ta ikisinde
e, aynen Tarkan'a da hatta
Müjdeyle beraber, Müjde de.
beraberler.
Tarkan'ın son bir e, Sevdanın Son Vuruşu şarkısı da o evde kalan şarkılardan biriymiş ve ondan sonra seslendirmiş.
Evet, hepsi Müjde'de ve e, o ilgileniyor. Hatta onlardan bir şey de yapmak e, güzel hayallerinden ve planlarından biri.
İnşallah.
İnşallah, inşallah gençlere de hiç değilse örnek olur. Sen olmuşsun. Yani performans şu an bel fıtığın azlığı için bir şey yapamıyorsun.
Yani ilacım...
Zaten alışverişte de zorlandın.
Evet.
Söyleyecek bir durumum yok. Sağlık her şeyden önemli. Geçmiş olsun. Ama olmuşsun. Neden olmasın? Olmuş yani. Aysel Gürel rengarenk. O tişler.
Evet.
Belki çizmen bile renkli olabilirdi. Çorabın renkli olabilirdi. Böyle tatlı tatlı giyinirdi. Saçları böyle enteresandı. Olmuş.
Teşekkür ederim.
Evet, puanlarımızı not aldık.
Not aldım.